Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle arkadaşlar enzim, vitamin, hormonlardan, hormonlardan bahsedeceğim. Sadece hormon olan kısmından bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda enzim ve vitaminlerden bahsetmiştik. Aa, bu arada bir de arkadaşlar şurada bizim vitaminlerimizden de ufacık bir bahsedelim. Çünkü e, bunları ayırmıştık ama ne özellikleri olduğundan bahsetmemiştik. Arkadaşlar A vitaminine baktığımızda A vitamini gözün yapısındaki rodopsin adı verilen ve ışığı algılayan proteinlere bağlanaraktan bizim karanlıkta görmemizi sağlayan vitamindir. Özellikle havuç gibi gıdalarda bol miktarda bulunur. D vitaminine baktığımızda D vitamini arkadaşlar kalsiyum ve fosfor minerallerin geri, geri emilimini arttırıyor. Kemik ve diş sağlığının yapısını güçlendiriyor arkadaşlar. Bu da özellikle süt ve süt ürünlerimizde bol miktarda bulunuyor. E vitaminine baktığımızda kontrolsüz hücre bölünmesini önlüyor. Hatta kremlerin üzerine baktığınızda arkadaşlar E vitamini içerir diyor. Çünkü arkadaşlar bu ölü hücrelerinde yenilenmesini, ölmüş demeyelim de hasar görmüş hücrelerinde e, güçlenmesinde görev yapmış oluyor. Yaşlılarda bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Deri ve saç sağlığı için de önemli. Zaten kremlerde, şampuanlarda bunu bol miktarda E vitamini içerir diye görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar özellikle yağlı kuru yemişlerde bol miktarda bulunuyor. K vitaminine baktığımızda kanın pıhtılaşmasını sağlayan protein üretimi için gerekli arkadaşlar. Kırmızı e, sebzelerde, domates gibi besinlerde bol miktarda bulunuyor. Suda çözünen vitaminlere baktığımızda ise arkadaşlar burada B grubu ve C vitaminlerinden bahsedeceğiz. B grubu arkadaşlar kan hücrelerinin üretiminde, sinir sisteminde önemli görevlere sahip. C vitaminine baktığımızda demirin geri emilimini arttırıyor. Güneş ışınlarına karşı gözlerimizi koruyarak katarakt oluşumunu engelliyor. Yine en önemli özelliği bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Damar içi hücrelerin yapısını koruyarak, koruyaraktan kalp krizini engelliyor. Arkadaşlar B grubu sinir sistemimize önemli demiştik ya. Eğer düzenli miktarda, düzenli bir şekilde B grubu vitamini vücudumuza almazsak depresyon, sinirlilik, halsizlik, uykusuzluk, depresif durumlar gibi e, belirtiler ortaya çıkıyor. Yeterli miktarda C vitamini almazsak da arkadaşlar diş eti kanaması, skorbut dediğimiz hastalık meydana geliyor. Hormonlara baktığımızda ise arkadaşlar hormonlar vücudumuzdaki özelleşmiş hücre grupları tarafından üretilen ve kana salgılanan kimyasal maddelerdir. Arkadaşlar bizim hormonlarımız kan yoluyla taşınır. Kesinlikle damar, içe, damar içerisinde kanla taşınır. Bunun dışında bir taşınım şekli yoktur.
Vücut içinde organlar arasındaki haberleşmeyi ve koordinasyonu sağlıyor. Düzenleyici moleküllerdir. Arkadaşlar bizim hormonlarımızın üzerinde reseptör hücre bulunuyor. Bu reseptör hücre hedef hücreyle birbirlerine uyum içerisindedir. Gördüğünüz gibi anahtar kilit uyumu şeklindedir. Eğer bunlar arkadaşlar anahtar kilit şeklinde olmasaydı her hormon her hücremize etki edebilirdi. Bu da karışıklığa neden olurdu. Bizim hedef hücrelerle, ki hormonun etki ettiği hücreye hedef hücre denir arkadaşlar. Hedef hücrelerle hormonlar arasında anahtar kilit uyumu bulunur arkadaşlar. Hemen sorumuz var. Sorumuza baktığımızda hormonlarla ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. İnsanda bez adı verilen özelleşmiş hücreler tarafından üretilir. Evet, hatta biz bunlara endokrin bez deriz. Hayvanlarda bezlerde üretilen hormonlar kan yoluyla hedef organa taşınır. Evet, kesinlikle kan yoluyla taşınıyor. Vücut içerisinde organlar arasındaki koordinasyonu sağlayan düzenleyici organik bileşiklerdir. Evet. Bitkisel hormonlar bitkisel bezlerde üretilip taşıma sistemiyle vücut dışında salgılanır diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim bizim e, bitkisel hormonlarımız bitkisel bezler, bitkisel bezler diye bir bezimiz yok aslında. Bitkisel yapılarda üretiliyor arkadaşlar. Taşıma sistemiyle vücut dışına salgılanmıyor arkadaşlar. Vücut içinde duruyor. Bu yüzden bu bir yanlış gibi. E'ye de bakalım. Kandaki eşik değerin altında veya üzerinde olması halinde çeşitli metabolik rahatsızlıklara neden olabilir. Evet arkadaşlar, bu doğru. D şıkkımız tamamen yanlış olmuş oluyor. Bu arada arkadaşlar bizim hormonlarımız e, kanda belirli bir değerin altında bulunursa etki etmiyor. Belirli bir değerin üzerinde bulunursa da etki etmiyor. Metabolik sorunlara neden olmuş oluyor. Etki etmiyor demek yanlış da metabolik sorunlara neden oluyor. Arkadaşlar hormonlar geç etkisini gösterir. Uzun süreli de etkili olmuş olur. Enzim, vitamin ve hormonlar için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır diyor. Düzenleyici olma, protein yapılı olma, bileşik enzimlerin yapısına katılma, kan yoluyla hedef organa taşınma, monomer yapıda olma diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere enzimlerimiz monomer yapıda değildir, protein yapılıdır. Bu yüzden elendi. Arkadaşlar hormonlarımız kan yoluyla hedef organa taşınır. Enzim ve vitaminler de, vitaminler de yine e, kan yoluyla taşınıyor ama enzimlerimiz değil arkadaşlar. Bileşik enzimlerin yapısına vitaminler katılır, hormonlar katılmaz. E, protein yapılı olma arkadaşlar. Evet, enzimlerimiz vitamin enzimlerimiz protein yapılıdır ama vitaminlerimiz ve hormonlarımız için bunu söyleyemeyiz. Bu yüzden bu gitti. Ama arkadaşlar hepsi düzenleyici olarak bizim vücudumuzda görev yapar. Bu yüzden A şıkkımız doğru olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza baktığımızda tüketici bir canlıda vitamin eksikliğinden dolayı açığa çıkan bir rahatsızlığın başka bir vitaminle giderilmemesinin temel nedeni e, vitaminin aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olmasıdır? Arkadaşlar yağda eriyebilmeleri değil, enerji verici olarak kullanılmamaları değil, fazla alındığında idrarla atılmaları değil, organik yapılı olması da değil, sadece kendine özgü olayda görev almasından kaynaklı olması arkadaşlar bir vitaminin başka bir vitaminin yerine kullanılmamasının nedeni olmuş oluyor.
Canlılarda temel bileşenlerle ilgili özelliklerinden hangileri mineraller ve vitaminlere ait olanlar aşağıdakilerin hangisi de doğru verilmiştir? İnorganik yapıda olma minerallere aittir. Organik yapıda olma vitaminlere aittir. E, enzimlerin yapısına katılma ikisi için de ortaktır. Canlılar tarafından sentezlenme vitaminlere aittir. bir, üç mineraller, e, iki, üç, dört e, vitaminler arkadaşlar. Bu da B şıkkında doğru verilmiş olacak arkadaşlar. Bir diğer e, sorumuza baktığımızda vitamin eksikliğine bağlı olarak met- bazı metabolik olaylarda aksaklıkların olmasının nedeni vitaminlerin aşağıdaki verilen özelliklerinden hangisiyle açıklanabilir demiş arkadaşlar. Bazı enzimlerin yapısına katılabilme olabilir. Enerji verici olmama hayır. Organik yapıda olma hayır. Hidroliz edilmeme hayır. Vücutta depolanabilme hayır arkadaşlar. Ee, bizim enzimlerin yapısına katıldığı için metabolik olaylarda aksaklıkların oluşmasına neden olabilir. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. İnsan vücudunda görevleri ger- görevlerini gerçekleştiren vitaminler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Görme ve hücre yenilenmesinin sağlanması. Arkadaşlar görme ve hücre yenilenmesinde A vitamini etkili. Bağışıklık sisteminin güçlenmesinde C vitamini, kanın pıhtılaşmasında ve yaraların iyileşmesinde de K vitamini, A C K, bu da A şıkkında doğru verilmiş olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımızda vitaminler suda yağda çözünenler olmak üzere iki gruba ayrılır. Sağlıklı bir insan vücuduna aşağıdaki vitaminlerden hangisi yeterli miktarda alınmazsa vitamin eksikliği diğerlerine göre daha kısa sürede ortaya çıkar. Arkadaşlar suda çözünen vitaminler depolanmadığı için, yağda çözünen vitaminler depolandığı için e, doğal olarak suda çözünen vitaminlerin eksikliği daha çabuk hissedilecektir. Bu da suda çözünen vitaminler B ve C'dir. Baktığımızda bir C vitamini verildiği için cevabımız D şıkkı olmuş olur. Bir sonraki sorumuza geldiğimizde aşağıda bazı vitaminler ve eksikliğinde görülen hastalıklar karışık olarak verilmiştir. Buna göre vitaminler ve eksikliğinde görülen hastalıklar e, aşağıdakilerin hangisinde doğru, doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar A vitamini eksikliğinde gece körlüğü meydana gelir, yani D olacak. D vitamini eksikliğinde kemiklerde rahatsızlıklar yani osteoporoz e, meydana gelir. Bu C şıkkı olacak. B vitamini eksikliğinde sinirsel hastalık olan beriberi e, ortaya çıkacak. C vitamini eksikliğinde de dış eti kanamasına neden olan skorbut hastalığı neden olacak. Bu yüzden bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu, bu tamam. O zaman bu da gitti. Doğru cevabımız E şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımızda aşağıdaki tabloda bir, iki, üç olarak numaralandırılan A, C ve D vitaminlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Bu bilgilere göre tabloda A, C ve D vitaminlerini gösteren numaralar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir?
Yağda çözülmüyormuş. Çözünüyor, çözünüyor. O zaman yağda çözülmeyen, suda çözünen arkadaşlar verilenlerde bir tek C vitamini var. O zaman bir C'dir. Suda çözünüyormuş, karaciğerde üretilmiyormuş. E, şuna baktığımda yağda çözünüyor, A da çözünebilir, D de çözünebilir. Suda çözünmüyorlar. Karaciğerde üretilen vitaminimiz arkadaşlar bizim e, D, karaciğerde üretilen vitaminimiz A vitaminidir arkadaşlar. D vitamini üretilmiyor. Bu yüzden C A D. C A D bu da e, C şıkkında doğru verilmiş olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oluyor. Bir sonraki sorumuza baktığımızda insan vücudunda moleküllerinden hangilerinin eksikliğinde çeşitli metabolizma bozuklukları ortaya çıkabilir? Hormonların eksikliğinde metabolik bozukluklar oluşabilir. Vitaminlerin eksikliğinde metabolik bozukluklar oluşabilir. Enzimlerin eksikliğinde de tabii ki de arkadaşlar e, metabolik bozukluklar olabilir. Çünkü hepsi bizim vücudumuzda düzenleyici olaraktan görev yapıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi vitamin ve minerallerin ortak özelliklerinden biri değildir demiş. Bakın arkadaşlar vitamin ve mineraller. Düzenleyici olma evet ortak özelliğidir. Hücre zarından geçebilme evet ortak özelliğidir. Eksikliğinde metabolizma bozukluğuna neden olma evet ortak özelliktir. Enzimlerin yapısına katılmak evet ortak özelliktir. Ama inorganik yapıda olmak arkadaşlar bizim minerallere aittir. Vitaminler organik yapılıydı hatırlarsanız arkadaşlar. Zaten mineral ve vitaminlerin çoğu şeyleri birbirlerine benziyor. Sadece mineraller canlı vücudunda sentezlenmiyor. Dışarıdan hazır alıyor, alınıyor. İnorganik yapılı. Vitaminler ise canlı vücudunda sentezleniyor. E, organik yapılı bileşiklerdir deriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımızda ise A, B, C ve D grubu vitaminler özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir? Arkadaşlar burada B ve C suda çözünen, A ve D ya da yağda çözünendir. Ama bunların hepsi sindirilmez. Sindirilmeden kana karışırlar. Bu yüzden bir ortaktır. Karaciğerde depo edilme A ve D'ye aittir. Bu yüzden e, bu ortak değildir. Yağlarla birlikte emilme, bu da yine yağda çözünen A ve D vitaminine aittir. B ve C'de görülmez. O zaman ortak olan yalnız bir A şıkkı olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza baktığımızda vitaminlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Suda ve yağda çözünerek hücre zarından geçerler. Evet arkadaşlar, suda veya yağda çözünüyorlar. Suda çözünenler hatta B ve C vitaminimiz, yağda çözünenler de A D E K diye kodladığımız A, D, E, K vitaminidir. Küçük yapıda oldukları için sindirilmeden kana geçerler. Evet bu da doğru. Bütün çeşitleri hayvanlar tarafından sentezlenir. Hayır arkadaşlar, bazıları üretilmiyor. Hücrede e, enerji üretiminde kullanılmaz. Evet. Metabolizmada düzenleyici olan bazı enzimlerin yapısına katılır. Bu da doğru. Yanlış olan şıkkımız C şıkkı olmuş oldu.
Devam ediyorum. Son sorumuz arkadaşlar. Vitaminlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Sindirime uğramadan hücre zarından geçebilen organik moleküllerdir. Evet, vitaminler sindirime uğramaz dedik. Hücre zarından direktmen geçebiliyorlardı. Bir olmayanları eledim. Hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılırlar. Bakın sakın bu tuzağa düşmeyin. Bize vitaminler kesinlikle ve kesinlikle enerji vermez. Enerji veren üç tane maddemiz vardı. Proteinlerimiz vardı, yağlarımız vardı ve karbonhidratlarımız vardı arkadaşlar. Bunun dışında bize enerji veren maddelerimiz yoktu. Bu yüzden ikiyi eledik. Tüm çeşitleri hayvanların vücudunda sentezlenir. Hayır arkadaşlar, sentezlenmez. Mesela C vitamini biz bitkilerden alırız bunu. Hatta ekstra bir bilgi olsun arkadaşlar. C vitamini asit olarak bitkiler üretir. Skorbit asit olarak bitkiler üretir. Ama biz onları onlardan C vitamini şeklinde vücudumuza alırız arkadaşlar. Biz C vitaminini üretemeyiz. Bu yüzden üç yanlış, doğru olan yalnız bir A şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.